Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Isparta bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve şarküteri ile ilgili bütün merak ettiklerimizi Esma Hanım'dan alacağız. Hep beraber izliyoruz. Mağazamızda bulunan ürün yelpazemizde neler vardır efendim? Ekran başındaki izleyicilerimiz için burada neler bulabilirler? Biraz açıklayabilir miyiz?
Ee, yaklaşık on yıldır peynir sektörünün içindeyim. Ee, on yıldır şarküteri sektöründe hizmet vermekteyiz. Ee, çeşitlerimiz tüm Türkiye'den yöresel olarak çalışıyoruz. E, müşterilerimiz de çok memnun bu konuda. E, tereyağından doğal peynirlere, şırdan mayasına kadar bütün çeşitlerimizde e, tamamen kendimize güveniyoruz. E, şarküterimizdeki çeşitlerimiz İzmir Bergama çeşitimizden Çanakkale Ezine'mize kadar, e, Bitlis tulumundan Isparta tulumu, e, Deri Konya tulumu, küflü tulumlar ve İzmir Ödemiş tulumu, bütün hepsi Ödemiş çeçili, çeşitlerimizin hepsiyle hizmet sunmaktayız. E, tabii bu çeşitlerimizin içinde Balıkesir zeytinyağlarımız da, Edremit'in zeytinyağları ve zeytin çeşitleri, e, diğerinde de işte Siirt balımızdan, e, tereyağlarımız da Konya'dan, e, diğer İzmir'e kadar bütün yörelerimizin e, ünlü olan Kars'ın Kaşar'ına kadar bütün ünlü çeşitlerimiz var. Yani bütün müşterilerimiz burada e, nasıl diyeyim, arzulamakta olduğu bütün ürünleri tek kalemde bulabilirler.
Bu verdiğiniz hizmete müşterilerin geri dönüşleri nasıl oluyor efendim?
E, verdiğimiz kaliteden dolayı müşteri memnuniyetimiz her zaman bize çok iyi dönmüştür. Çünkü müşteri aldığı bir ürünü tekrar bizden temin edebilir. Yani farklı zamanlarda başka ürün, farklı zamanlarda başka ürün değildir. Ürünlerimizin daimiliği her zaman mevcuttur.
Özellikle tabii herkesin damak zevki farklıdır. Burada en çok talep gören ürün hangisi?
Bu mevsimde en çok giden ürünlerimiz şu an e, tulum çeşitleri ve tereyağıdır. E, bu tabii bahara doğru yana, yaklaştığında e, keçi, salamura ve salamura ürünlere doğru ezine ve diğer çeşitlerimize yönel, müşterilerimiz yönelmektedir.
Türkiye'nin dört bir yanından bizleri izleyen izleyicilerimiz sizlerden ürün talep ettiklerinde efendim kargolama imkanımız mevcut mudur?
E, tabii ki de sadece Isparta olarak e, hizmet vermekle sınırlı değiliz. E, Türkiye'nin dört bir yanına kargo şeklinde de e, hizmet vermekteyiz.
Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Ee, bizlere misafir olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, ve müşterilerimizin de doğal ve organik ürünler tercih etmesi bizleri mutlu eder. Her zaman bütün müşterilerimizi beklemekteyiz.
Kaliteli çalışmalarıyla isminden sıkça söz edilmiş bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.